Herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda tercih dönemi de yaklaşmışken ergoterapi nedir? Ergoterapi bölümünün eğitim süresi kaç yıllıktır? Ergoterapinin çalışma alanları nelerdir? Ergoterapinin istihdam yerleri nelerdir? Birazcık bunlardan bahsedeceğim. O zaman ergoterapinin tanımıyla başlayabiliriz. Ergoterapi nedir? Ergoterapi aktivite yoluyla sağlığı ve refahı geliştirmekle ilgilenen danışman merkezli bir sağlık mesleğidir. Ergoterapistlerin birincil amacı insanların günlük yaşam aktivitelerine katılmalarını sağlamaktadır. Peki ergoterapi bölümü kaç yıllıktır? Ergoterapi bölümünde neler yapıyoruz? Birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum. O zaman geçelim. Ergoterapi bölümü Sağlık Bilimleri Fakültesine bağlıdır. 4 yıllık lisans eğitimi vardır. 4 yıllık lisans eğitimi süresince hem teorik hem de uygulamalı olmak üzere birçok derslerden sorumluyuz. Uygulamalı derslerde gerçekten not alarak ilerlerseniz size çok faydası oluyor. Staj deneyimlerinizde de not alarak, gördüklerinizi, kendi yorumlarınızı gözlemleyerek yapmanız her zaman sizin için daha iyi olur. Benim önerim olarak hani bol bol kitap okumaya, bilgilerinizi taze tutmaya bakın. Teorik bilgilerinizi taze tutmaya bakın. Çünkü teorik bilgiyle uygulamayı birleştirince gerçekten daha iyi olduğunu düşünüyorum. O zaman ergoterapistlerin çalışma alanlarını bir bakalım. Ergoterapistlerin çalışma alanları psikiyatrik rehabilitasyonda, ev rehabilitasyonlarında, mesleki rehabilitasyonda, toplum temelli rehabilitasyonunda, onkolojik rehabilitasyonunda, kognitif, engelli bireylerle, yardımcı teknolojiyle, geriatrik rehabilitasyonda, nörolojik rehabilitasyonunda ve pediatrik rehabilitasyonlarında çalışabiliyoruz. Ergoterapistlerin istihdam ettiği yerler neler? Ergoterapistler hastanelerde, kliniklerde, huzur evlerinde, sağlık merkezlerinde, bakım evlerinde, sığınma evlerinde, halk sağlığı merkezlerinde, adli kurumlarda, özel şirketlerde, özel okullarda ve rehabilitasyon merkezlerinde çalışabiliyoruz. Bunlar çalışma yerlerimizdi. Videonun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.